Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık beş kiloda bir gecede biter. Yaktık tüm olanı, dayanmadı ciğer. Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık beş kiloda bir gecede biter. Yaktık tüm olanı, dayanmadı ciğer.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
sen makinasın makina.
Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de
sen makinasın makina.
Seçim yap çavo, ün mü ben mi dersen, ünü seçerdim aklım olsa şahsen. Nasıl hissedersin toprak altı girsem? Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu. Her gün dilerler ve boşta kemik yağar doğan kabul olsa. Bozuk yapıp götüne sok eğer para bolsa. Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa. Dışlanırdık önceden, umutlarımızı yıktı bölgeler. Korkmuyorduk ölümden, elimdeki benim değil onu koydu abiler. Sen tetiği çek kalanı kurşunların halleder. Partiler ve oteller Şahin denin şimdi ise Mercedes. Artık daha yakın zemin, İnan bana yapıyorum çeyreğini düşüncemin. Bu şehir benim, peşindeyim.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de sen makinasın makina. Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de sen makinasın makina.
Beni ayıran şey karakterim ya. Hala aynı kişi, hala var iddiam. Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam. Eskidi biraz ama hala dolu makina. Bulutların üstündeyim tek başıma paradis. İstediğini alacaksın iki kurşun ya da diz. Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay. Mevzularda şiştim aynı get back Ludacris. Kriz masasına diz ez, yes. Otomatik vites Benz test, yala. Sade varoşları gez, bütün tikileri ez. Gerek duymuyorum reklama. Bizi bitirdi bu shit paranoya. Dostların başa bakar düşmanın ayağı. Yok Gucci Chanel, sadece hayal. Ben düşerim yıldız gibi dostlarım sayar.